Şimdi daha önceki yıllarda da zaten böyle bir organizasyona Sakarya'da katılmıştım. Sağ olsun Emniyet Müdürümüz bana karşı ilgili bu konularda. Birçok zaman zaten görüşüyoruz, yanına ziyarete gidiyorum. Şu anda esasında Hollanda'daydım. Ama bu program için geldim özellikle Türkiye'ye. Tek üzücü nokta bugün yağmura denk geldik. O yüzden çok fazla motorcu gelmedi bugün buraya. Çünkü motosikletçiler genelde iyi havayı tercih eder. Ama gene de Sakarya'da ilgi her zaman büyük olduğu için buraya gelenlerin sayısı bayağı iyi. Ufak bir şov yapmaya çalışacağım onlara. Hani tabii ki şu anki parkur ya da benim mesleğim şovculuk üzerine değil ama tahminimce buradaki insanları eğlendirecek kadar, motosiklete ilgi duyacak kadar ufak bir gösteri yapacağım onlara. Daha sonra da büyük ihtimalle tam emin değilim ama Sakarya'daki motosikletçi polis arkadaşlarla beraber bir şehir turu yapacağız.
Yok, o kadar değil. <laughs> Kenan gel Kenan.
Nasılsın abi?
Nasılsın?
Çok şükür.
Yaparım aynısını dedim de kaçın ama dedim.
Vereyim motoru.
Yalnız pis küçük biraz.